Herkese merhabalar arkadaşlar. Size bir şey demek istiyorum. Biliyorsunuz ki bugün 8 Mart Kadınlar Günü. Yani bütün beni izleyen kadınların günü kutlu olsun. Ya da kızların, annelerinin, sonralarına, ablalarının, büyüklerinin Kadınlar Günü'nü kutlamak istiyorum. Hatta ben anneme ne yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Biliyorsunuz ki ben küçüğüm kızım. Ama annem bana kalp şeklinde balon almıştı. Onun üstüne şöyle tatlı kalemiyle mavi yazdım. Bakın böyle bir şey yazdım. Size okuyayım hatta. 8 Mart Kadınlar Günün kutlu olsun anne. Böyle şeyler koydum, kalpler. Çok güzel olmuştur. Umarım sever annem. Burada böyle şu anda arkadaşlar biliyorsunuz arkadaşlar arkasında bir şey yazmıyor ama böyle baktığımda görebiliyorum yani yazıyı. Mesela şurada 8 var. Sonralığıma şurada olsun var. Bakın. Sonralığıma şurada kutlu var. Burada anne var. Böyle arkadaşlar. Yani durun, bekleyin hemen. Bir şey deneyeceğim. Oh, şöyle okuyabildiniz mi bilmiyorum ama ben öyle okuyabilmeniz için denedim. Evet. Ops, düştü. No. Neyse. Kadınlar Gününüz kutlu olsun.